Selam. Elim çok acıdı.
Okay.
Şu anlık mikrofona devam edeceğim. Çünkü elde mikrofon tutmanın bir aurası olduğunu düşünüyorum. Bu arada gözlüğümü tam dün aldım. Bugün de camlarını taktırdım. Versace.
Havai fişek.
Ne olur, ne olur beğendim deyin, çok para verdim. Neyse, konu bu değil. Bugün beraber yurt dışı alışverişime bakıyoruz. Bir ara hiç gelmeyecekler zannettim. Ama geldiler. Ve ben hepsini açtım bu arada. Şuraya oturmak çok zor. Neden açtım? Dayanamadım yani. Ne yapsaydım, beklese miydim? Hatta Lego falan geldi. Legoları da yaptım yani. Ne yapsaydım, beklese miydim? Ama bugün beraber yurt dışı alışverişime yine de bakacağız. Ben baktım, siz de bakın. Öncelikle size bunu göstermek istiyorum. Bundan devam edeceğim. Bu bir pasaport kılıfı. Evet, bu bir pasaport kılıfı. Şimdi pasaport kılıfını neden alırsın? Pasaportunu koymak için alırsın, değil mi? Yani genelde bu böyle yapılır. Çünkü bu bir pasaport kılıfı. Üstünde de böyle eşek kadar pasaport yazıyor farkındaysanız. Ben bunu aldım, tamam mı? Ben bunu aldım. Aldıktan 5 gün sonra pasaportumu kaybettim. Ve pasaportumu alalı da 10 gün falan olmuştu. Yanlış bir denklem olabilir kurduğum ama yani bunu aldım. Aldığım gibi pasaportumu kaybettim. Şu an farkındaysanız içi boş. İçi bomboş. Sebebi de benim salaklığım. Bu arada pasaportumu dışarı çıkartmadım. Evde bir yerde kayboldu. Ya annem çöpe attı. Annemin böyle bir şeyler çöpe atma huyu vardır. Huyudur yani, çöpe atar. Ya da hala evde bir yerde ama ben yeni bir başvuru yaptım. Birinci olarak böyle bir pasaport kılıfı aldım. Çok minnoş, çok tatlı. Sadece şuradaki baby'yi çıkartmaya çalıştım ama baktım çıkmıyor. Daha doğrusu çıkıyor da pasaport kılıfını da yanında alıp götürüyor. O yüzden hiç ellemiyorum. Birinci ürünümüz bu. Şöyle bir taç aldım. Gerekli miydi? Asla değildi. Ama çok güzel. Yani bence güzel. Bence siz de beğendiniz. Böyle bir taç aldım. Alalı bir ay oldu. Hala takmadım. Mevsimi de bitti zaten. Seneye artık. Şöyle bigudilerden aldım. Hiçbir işe yaramıyor ama biliyor musunuz? Hiçbir işe yaramıyor. Yani işin şakası bu arada. İşe yarıyor da ben beceremedim bunları kullanmayı. Yani buraya kıstırtıp döndürmeyi beceremedim. Çünkü benim saçlarım katlı kesim. Yani ne zaman bunu döndürmeye çalışsam saçım bir yerden çıkıyor ve ben sinir krizi geçiriyorum. O yüzden bu sinirli insanlar için iyi bir ürün değil. Kız diğer aldıklarımı unuttum ben. Neredeler? Dur terliklerimi giyeyim. Heh, şurada. Şöyle bir anahtarlık aldım. Bence çok tatlı. Sonracığıma bir de bunun böyle fotoğraflı orijinal versiyonunu aldım. Neden ikisini bir anda aldım? Anlamayanlar olur diye. <laughs> Az önce Lego demiştim. Kendime şöyle pembe güllerden aldım. Bunlar lale değil, gül diye düşünüyorum. Güllerden aldım. Normalde 5 tane almıştım ama bir tanesi kırık geldi. O yüzden parçasını kullanamadım. Ama bazılarından da eksik parça çıktı. Eksik parça çıkanların da o kırık gelenin parçalarını kullandım. Böyle 5 tane, daha doğrusu 4 tane Lego aldım. Şimdi bunların ikisi de hüsran. Yani ikisi de hüsran. 2 tane gözlük aldım. Neden alırsın ki? Yani neden alırsın? Neyse aldım. Bunu çıkartayım. Şöyle kocaman, yani asla yaşıma gitmeyen, buralarına nasıl parmakladığımı bilmediğim, aşırı şu an kirli olan, yanı kocaman olan. Yani bu ne? Hani anladın mı? Laboratuvar gözlüğü. Yani kendime laboratuvar gözlüğü almışım. Nasılım? Devam ediyorum. Ben bu videoda sinirliyim galiba <laughs> biraz.
Sonra bir tane daha aldım. Bu da açılmıyor, çok zor. Hadi bunun bir gideri yok ama hani var da aynı zamanda. Hadi böyle bir taktın, anladın mı? Böyle bu sene büyük gözlükler moda ya. Hadi taktım. Bunu taktım. Ama yok ya, bu da yemin ederim şaka gözlüğü gibi bir gözlük. Ve rengi daha kahverengi gözüküyordu. Mesela benim gözlüğüm kahverengi. Böyle gözüküyordu. Ama bana kiremit rengi geldi. Olur öyle diyorum. Devam ediyorum. Aslında olmamalı da. Lütfen fotoğrafa koyduğunuz ürünleri yollayın. Lütfen. Lütfen. Mağduriyet yaşıyorum. Ay en tatlısı, en tatlısı. Canım benim. Nasıl tatlı. Baksana da burnu falan akıyor. Spastik. Şöyle bir taç aldım ve o kadar sıkı ki ben mesela bol gelmesinden çok korktum. Çünkü bol geldiği zaman saçı iyi tutmuyor. Ama o kadar sıkı geldi ki saçlarımı, pardon yüzümü yıkarken hiçbir tel yerinden oynamıyor. Müthiş bir ürün. Ve çok tatlı. Şöyle bir aynam var. Aynam tabii ki de böyle değil de stickerları ben yapıştırdım. Çünkü öyle bir etiket koymuşsunuz ki etiketi sanırsam tutkalla yapıştırdınız. Ben o etiketi çıkartamadım. Çıkartırken de iz yaptı. O yüzden sticker yapıştırmak zorunda kaldım. Ama her şeye rağmen kullanıyorum. Çünkü ışıklı. Çünkü ışığı var. Ama kapanmıyor. Böyle değişik bir kapağı var. Gördünüz. Tehlikeli. Tehlikeli. Ama güzel. Şöyle bigudilerden aldım. Saç sosisi. Bigudi bilmiyorum. Bundan aldım. Fakat şansıma bakın şurası kırık geldi. O yüzden kapanmıyor. Bundan 3 tane aldım. İkisi normal ama bir tanesi böyle kırık geldi. O yüzden saçımı yaptığım zaman da şöyle şuralarından topluyorum tokayla. Bu arada bunu ben yaptım. Bu saç sosisini kullandım ve şu an videosunu koyuyorum. Saçım böyle oldu.
Eğer bu saçlar yarın sabah o gördüğüm videolardaki kadınlar gibi olmazsa, bak olmazsa. Bu ne ya?
Bu da böyle saçınızı sardığınızda onu kapatabilmek için bone. Ben bu kadar az şey almamıştım ama bu arada. Yani daha var ama neredeler bilmiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Daha göstermediğim 15-20 tane ürün var. 15-20 değil de 10 falan. Yok 15-20 de olabilir, bilmiyorum. Ama şimdi size çok kısa bir özet geçeceğim. Hemencecik. Emre'ye araba kokuları aldım. Onların da fotoğraflarını buraya koyarım. Onları ona verdim. Bir de Mert'e bir tane bere aldım. Ceku'ya bir tane çantalı tasma aldım. Onu da Emre'ye verdiğim için şu an gösteremiyorum. Araya araya bir giriyoruz. Çünkü Temu'dan aldıklarımın arasında Sülo'ya da aldıklarım vardı. Onlar gelince <laughs> Sülo'yla beraber açalım dedim. Kendi paketlerimi beklemeden hemen onunkini açalım ki ben onun içindekileri ona verebileyim diyerekten. Şimdi onun içindekileri açacağız. Sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben bu işi hep düzeltecek miyim kanka? Bu arada Sülo'ya aldıklarımın arasında kendime aldıklarım da var. Yani bu pakette sadece Sülo'ya aldıklarımı göstereceğim. Geri kalanını yine diğer videoya geri dönerekten açmaya devam edebiliriz. Yeter! Aha katanan.
Arkadaşlar ben bir katana hayranıyım. Oyunlarda da katana dolu bende. Dedim neden Lego koleksiyonumda bir katana olmasın? Öyle bir katana aldım Lego.
Biz buraya Sülo'nun yaptığı katanayı koyuyoruz.
Burada da çok nadide, çok güzel böyle karşı cinse de hediye edebileceğimiz <laughs> Lego'dan gül, lale, buket yapmayı düşünüyorum. 5 tane aldım.
Evet, 5 tane buket yapacak.
5'ini de göstereceğim kanka, biraz şov olsun.
5 tane buket yapacağım. Bunun da fotoğrafı gelir çarşambadan <laughs> sonra.
Gelir gelir. Gelmezse anlayın ki Sülo hediye edecek bir kız bulamadı.
Benim hediyelerim bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Sülo'ya aldıklarım bu kadar. Videoya benimle beraber kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sülo, sana görüşürüz diyorum. Geldiğin için teşekkür ederiz. Kanka dişlerim çarptı, duydun mu?
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Teşekkür etmeyecek misin Allah'ın öküzü?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ha ben...
Salak bana!
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşım.
<laughs> Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sülo terbiyesiz çıktı. Süleyman'a ve Emre'ye aldıklarım sanırsam bu kadar. Ha bir de Emre'nin arabasına araba çöpü aldım. O da Emre'nin arabasına olmadı. Artık onu değerlendireceğiz. İnşallah manifest ederim. Benim arabam olur da ben koyarım. Bir tane de şeffaf tahta aldık. O şeffaf tahta da yılbaşında şu an bu videoyu kurgulayan kurgucum tarafından kırıldı. 4 parçaya bölündü. O yüzden onu da <laughs> koyamıyorum. Ama buraya onun da fotoğrafını koyarım. Şöyle bir kıyafet aldım. Kedime almıştım aslında bu kıyafeti. Fakat kedim köpeğimden nasıl oluyor bilmiyorum. Daha büyük. Kedime olmadı. O yüzden köpeğim bunu giyiyor. Bir de aynı zamanda şöyle bir tasma aldım. Bunu böyle vücudunuza geçirebiliyorsunuz. O yüzden köpeği elinizde taşımak yerine vücudunuza asıyorsunuz. Yani vücudunuza mı taşıyorsunuz? Yani nedeni bilmiyorum. Böyle bir tane mavi tasma aldım. Onun da fotoğrafını buraya koyarım. Daha net anlarsınız. Şöyle iki tane eldiven aldım. Çünkü Türkiye'de bu eldivenler yani ne alaka bilmiyorum ama aşırı pahalılar. Yani 400'den 300'den aşağı böyle kaliteli eldiven yok. Belki de vardır, ben bulamamışımdır. Olabilir. Benim öyle enayiliklerim oluyor. Ben bulamıyorum. Sonra insanlar bana diyor ki salak mısın, neden yurt dışından aldın? Türkiye'de de aynı fiyata var. Olabilir. Yaşanmış olabilir böyle bir şey. Ama bunu aldım. Bunun aynısının siyahını da aldım. Bir de bunun aynı renginin atkısını aldım. Fakat atkı kirli de. Üzerine ketçap döktüğüm için. <laughs> Bu nasıl bir video oluyor değil mi? Hepsi böyle tam takır olduğuna çekseydim keşke ama bu videonun cumartesi yetişmesi gerekiyor. Özür dilerim. Bu arada atkı almamın sebebi de aynı atkıların Inditex mağazalarında 850 TL olması. Ve ben 200 liraya aldım. Yani 600 lira kârdayım. 600 liraya da başka bir şey aldım. Görmez. Çok tatlı bir şey daha gösteriyorum. Bir dakika. Şuna bir bakın. Ya civciv taşıyan domuz mu bilmiyorum. Ama çok tatlı. Böyle bir şarj kablosu, şarj kılıfı aldım. Çünkü ben şarj kablolarımı çok kırarak kullanıyorum ya da işte sürekli bir yerlerde unutuyorum. Ama böyle şirin bir şeyim olursa ben bunu asla unutmam bir yerde ya da kaybetmem diyerekten bunu aldım. Galiba benim domuzlara <laughs> karşı bir zaafım var. Bir dakika. Yani galiba domuzları seviyorum. Bu arada ben bir kere domuz paylaştım ve Instagram'da story'm kaldırılmıştı. Çok creepy bir olaydı. Bir minnoş daha geliyor. Şuna bakar mısınız? AirPods kılıfım. Şöyle açılıyor. Ve aşırı tatlı. Hatta yanında böyle peluşu da var. İkisi beraber geliyor. Ben bunu ayrı olarak almadım. Tatlılığına yani bir bakın. Yani şu an müthiş bir şey. Ayranın eline benziyor ve benim elime de çok uyumlu oldu bu arada. Sanki benim elim gibi. Abart.
Galiba geri kalan eşyaları annem yukarı koyduğu için yukarı çıkıp alacağım. Bu arada yılbaşı bitmiş olabilir ama çoraplarını giymeyeceğiz anlamına tabii ki de gelmiyor. Allah bilir annem nereye koydu. Şu an aşırı sinir oldum. Annemi arayacağım. Bu arada kimse bana gelip bu oda senin odan, annenle alaka, sen kendi odanda neyin nerede olduğunu bilmiyor musunuz demeyin. Çünkü bu oda benim odam değil, annemin odası. Yani annemin şahsına ait bir oda. Ben sadece bu odada yaşıyorum. Düzeni anneme ait, her şey anneme ait, toplamak anneme ait. Bütün her şey anneme ait, düzen anneme ait. Ben bir şey bir yere koyarım, onu bir yerde bulamam çünkü o da annemin odası. Ben bu odada sadece ikamet ediyorum. Yani bu odaya uyumaya giriyorum, oyun oynamaya giriyorum. Onun haricinde bazı eşyalarım burada olabilir ama odanın benim olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü ben hiçbir eşyamın yerini bilmiyorum. O yüzden benimseyemedim odamı yani. <laughs> Annemi aradım. Tabii ki de bilmiyorum dedi. Ben kaldırmadım, ben dokunmadım dedi. Ama o dokundu. Eminim. O öyle iddia etmese de. Ve şu an bulamıyorum. Ve bulamadıkça da yemin ederim sinir katsayım artıyor. Buldum. Çekmecelerimi karıştırdım ve aşırı saçma sapan bir yerde buldum. Ve oraya ben koymadım onu, biliyor musunuz? Neyse, hepimizin annesi böyle. Şöyle bir kılıf aldım. Yani kılıfın güzelliğine bakar mısınız? Yani bu kılıf şaka mı? Ve örme bu arada, yani yapıştırma değil. Kimse öyle zannetmedi muhtemelen ama ben yine de belirtmek istedim. Bu kılıfa öldüm. Bittim. Çok güzel bir kılıf. Bunu göstermek için de sizi bekledim. Evet, dedim size domuz zaafım var diye. Bu da domuz. Ve bu ne biliyor musunuz? Buraya asacağım şimdi. Aa! Mesela duvarın boyasına bakmayın. Bunu böyle koyuyorum. Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Bir de iki tane aldım. Diğerini de aşağısına koyacağım. Şöyle bir ışık aldım. Göstereyim hemen. Yani. Bir de ben bu ışığı aldığımda gaza geldim. Dedim ki ben bunu duvarlara da yapıştırırım. Video çekerken çok işe yarar. Böyle camıma yapıştırırım falan diye. Arkasına vantuz aldım bir tane. Hatta vantuzu da kestim gördüğünüz gibi tam otursun falan diyerekten. Ve yani bir dakika yandıktan sonra bakın sönmeye başlayacak şimdi. Bekleyelim, ona biraz vakit verelim.
A few moments later.
Hadi beni yalancı çıkartma be. Dur, beyaz da olmuyordur belki. Sarı. Heh. Bekleyeyim biraz.
One eternity later.
Şu an galiba sönüyor yavaş yavaş. Şimdi mi bozulmayasını tuttu? Gerçekten mi? Ama aydınlatması hiç yeterli değil. Bakın mesela benim şu an kullandığım ışık bu ve o sırada bu. Ve bu hani bunun etkisine bakın. Bir de bunun etkisine bakın. Yani. Şunu yarım saattir arıyorum ve meğersem odamda yanımda duruyormuş. Şöyle bir bavul içi aldım. Bunların hepsi böyle büyükten küçüğe doğru gidiyor. Bavulun içinde böyle karışık karışık durmasın bazı şeylerim diyerekten aldım. Çok da işime yarayacağını düşünüyorum. Yani tek aldığım işe yarar şey bu olabilir. Bir de saten yastık kılıfı aldım ama o da makinede. <laughs> Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Ben saten yastık kılıfını işte saçım kabarmasın, yüzüm <laughs> kırışmasın ki bu yaşta falan diye aldım. Geçen gün de dermatomla bunu konuşurken saten yastık kılıflarının sivilce çıkartabileceğini, sivilceye yatkın bir cilde dönüştürebileceğini mi denir ne denir bilmiyorum. Ama sivilce çıkartabileceğini, o yüzden ya sıklıkla değiştirmesi gerektiğini ya da iki yastıkla yatıp yine dediği gibi işte sıklıkla değiştirmesi gerektiğini söyledi. O yüzden çok fazla saten yastık kılıfını önermedi. Ben muhtemelen kullanmaya devam ederim ama sizin bilginiz olsun. Şimdi bir kere şu an elimdeki en büyüğü. En büyüğünü açıp Sıra sıra bakacağız. Ben çünkü çok zorlanıyordum. Benim böyle makyaj çantalarım var. Makyaj çantalarım haricinde de çantam yok böyle küçük ya da işte büyük vesaire. O yüzden iç çamaşırları olsun, başka şeyler olsun sürekli böyle makyaj kutularımın içine sıkıştırıyordum. İyi oldu böyle bir şeyi almam. Hatta bu direkt makyaj çantası olarak bile kullanılabilir bu arada. Hatta böyle tutma yeri falan bile var. Şöyle bir büyüklükte. Bu en küçüğü. Şöyle iki tane fermuarlı var. Bu şekilde. Bir tane daha böyle tutmalı, kare, içi daha geniş çanta var. Bir de işte en büyüğü var. Büyükten küçüğe. Aa, bir tane daha küçük varmış. Bir tane daha küçüğümüz var. Bunun içinde böyle işte ne bileyim mini boy ürünler ya da işte pamuk, kulak pamuğu falan bir şeyler koyulur. Yapılır yani. Başka kaldı mı bakayım? Bitmiş. İnanabiliyor musunuz? Bitmiş. Ben daha fazla şey aldım zannediyordum. Yani o kadar fazla para verdim ki bundan iki kat daha fazla şey olması gerekiyordu aslında ama bu kadarmış yani. Bitti. Ama olsun, bence kötü şeyler yok içerisinde. Yani sadece gözlükler benim için hüsran oldu. Gözlükleri annem takar belki diye hala muhafaza ediyorum ama annem de çok beğenmedi yani. Annem bile beğenmedi. Öyle söyleyeyim size. Çünkü tam olgun kadın gözlüğü yani. O zaman ben gidiyorum. Haftaya cumartesi görüşmek üzere gidiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım zevk almışsınızdır bu arada, işin şakası. Bakın şu an hala yanıyor. Gördünüz mü? Yalancı değilim ben. Bak kapandı şimdi. Dediğim gibi bakın 5-10 dakika yanıyor. Bir an yalancı konumuna düşeceğim zannettim. Panik yaptım. Hepinizi öpüyorum. Haftaya cumartesi görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.